Bilgisayar alarm kurmuştum. Şu alarmı kapatayım ya. Şöyle kapatayım. Hop tamamdır kapattım. Oh be. Aa, oğlum sen niye hala uyuyorsun? Oğlum hadi kalk kalk okulun var.
Baba biraz daha uyuyacağım ben, git ya.
Oğlum kalk diyorum sana. Okulun var. Hadi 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 çok uğraştırma beni.
Babacım biraz daha ne olur.
Hadi oğlum hadi hadi okula.
Of baba tamam kalktım ya. Baba yemin ederim var ya bu okulu hiç sevmiyorum. Beni okuldan al ya.
Hayır oğlum okula gideceksin. Şimdi hemen gidip kahvaltını yapıyorsun. Daha sonra tabii ki de okuluna gidiyorsun.
Tamam baba ödevlerimi yaptım zaten dün akşam ya. Hiç uyutmadı beni bu ödevler.
Ödevler zordur oğlum zordur. Sen bana çekme oğlum. Ben ödevlerimin hiçbirini yapmazdım. Ama ben yine bir türlü öğretmeni ikna edip sınıfı geçerdim.
Baba nasıl yapıyorum hadi öğret ya.
Hayır oğlum sen ödevlerini yap. Sen zeki ol, doktor ol, doktor ol. İleride ben hasta olursam ne yapacağım?
Ben doktor olunca seni iyileştireceğim.
Aynen oğlum. Hadi aşağı gel.
Tamam baba geliyorum ben üstümü giyip.
Hadi oğlum hadi hadi. Üstündeki de çıkart, kirlenmiş o. Hadi oğlum ben aşağı gidiyorum. Sen gelirsin tamam mı?
Tamam babacığım ben geliyorum.
Hadi oğlum hadi. Hemen arkadaşlar biz de aşağı inelim. Aşkım.
Efendim bir tanem, günaydın.
Aşkım oğlumuzu uyandırdım okul için.
Aa, unuttum onu ben. Yarım saati kaldı. Kahvaltısını da hazırladım onun ben.
Nerede aşkım kahvaltısı?
Orada meyve sular var aşkım. Şurada bir tane görüyor musun? Bak sosis yaptım ona.
He, bakayım da aşkım. Tamam tamam. Şu sosis yemeği arkadaşlar vereyim şu oğlumuza. Oğlum geldin mi? Neredesin?
Geliyorum baba.
Gel oğlum gel gel. Hatta dur ben seni almaya geliyorum. Hemen arkadaşlar gidelim şu oğlumuzu alalım. Geldim oğlum geldim. Hadi bakalım gidiyoruz buradan, hadi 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 hadi.
Babacığım babacığım.
Efendim oğlum ne oldu yine?
Baba okula gitmesem olmaz mı bugün ya, hasta de.
Hayır oğlum okuluna gideceksin. Bak annene derim ha.
Oğlum bak harbiden kızarım sana. Neden okula gitmek istemiyorsun?
Anne okulu sevmiyorum, babama söylüyorum ya alıp götürmüyor okuldan ya.
Bir tanem bunu ne yapacağız?
Sanayiye verek ya. Yemin ederim bak. Sanayiye gitmek istiyor musun yine?
Yok baba tamam tamam vallahi gideceğim. Hadi bakalım şu yemeğimi yiyeyim de. Oh güzel vallahi anne, eline sağlık.
<laughs> Afiyet olsun oğlum benim.
Hadi bakalım. İyi sizlere iyi yemekler, iyi afiyet olsunlar. Ben de işe gideceğim birazdan. Kızım sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım baba, ben okula gitmiyorum biliyorsun.
Evet kızım senin okulun kapandı. Niye kapandığını da söyleyeyim arkadaşlar. Kızımın okulu bildiğiniz gibi tadilatta. Tadilatta olduğu için arkadaşlar kızımız okula gidemiyor. Neyse kızım sen de bir gün okula gideceksin. Hadi bakalım sen de birazdan dışarı çıkalım.
Tamam baba.
Hadi kızım hadi. Hadi bakalım oğlum. Hadi okula git sen de.
Tamam baba gidiyorum, yemek bitti benim.
Aa, hiçbir şey yememişsin oğlum.
Baba ben tokum ya, okulda yerim kantinde.
Tamam oğlum hadi hadi. Hadi git hadi.
Tamam baba gidiyorum. Neyse arkadaşlar ben de okula gideyim bari ya. Yapacak bir şey bulamadım.
Oğluş okula doğru geliyor. Şimdi onu zehirleyeceğim.
<laughs> Gel bakalım. Hemen gideyim şuraya saklanayım da görmesin beni.
Neyse gidelim bakalım ya. Valla okulda zaten bütün eşyalarım. Artık okula eşyalarımı bırakıyorum arkadaşlar. Dolabım olduğu için. Hemen gidelim şöyle. Hop. Aha orada Joker var lan.
Gel bakalım buraya. Nereye gidiyorsun?
Allah baba.
Bağırma bağırma yoksa seni bıçaklarım.
Tamam tamam bir şey yapma.
Al bakalım burayı.
Aa, ne yapıyorsun? Bu ne böyle? Hiçbir şey olmadı. Nereye gidiyor lan bu? Aa, gidiyor. Arkadaşlar bana iksir gibi bir şey attı. Ne oluyor bilmiyorum. Ama arkadaşlar bir şey olmadı bana. Neyse neyse. Herhalde kötü bir şey atmadı. İyileştirmek iksiri falan attı herhalde. Kötü bir hissi değil çünkü. Hemen gidelim bakalım okulumuza. Fazla bir şey olmadı çünkü bana. Hemen gideyim şöyle. Tamamdır. Hocam ben geldim.
Gel gel yavrum gel.
Geliyorum hocam geliyorum. Hocam dersimiz neydi?
Matematik yavrum matematik. Defterin kitabın nerede?
Hocam burada burada bekleyin. Hemen şuradan alayım arkadaşlar. Şunu alayım tamamdır. Getirdim hocam getirdim. Oturdum buraya tamamdır. Dersimizi işleyebiliriz.
Tamamdır. Çocuklar ödevlerinizi yaptınız mı?
Evet hocam yaptık yaptık yaptım hocam yaptım yaptım yaptım. Vallahi yaptım. Hadi bakalım kontrol edin hocam.
O zehirin etkisi tabii ki de bitmeyecek. <laughs> Birazdan etkisi başlar. Gel bakalım.
Oğlumuza gittiğine göre artık rahatız aşkım.
Aynen bir tanem rahatız, ne yapalım? Benim canım bir şeyler istemiyor bugün.
Benim de istemiyor ya. Kızım ne istersin bugün? Baba ben oyuncakçıya gidelim. Tamam kızım hadi gel gidelim, takip et beni. Geliyorum baba. Gel kızım gel gel gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz bir oyuncakçıya gidelim hemen şöyle. Hadi bakalım oyuncakçıdan sonra arkadaşlar tabii ki de gideceğim, oğlumu alacağım okuldan. Umarım okulda arkadaşlar kavga falan etmez. Babacığım neden kavga etsin ki benim abicim? Eder eder. Sen onu bilmiyorsun. O kavga eder eder her şeyi yapar. Neyse arkadaşlar ya. Bu konuları konuşmayalım. Şimdi oğlumuza yani kızımıza arkadaşlar gidelim küçük bir hediye alalım. Ne alalım sana bakalım kızım? Baba oyuncak istiyorum ama abime de alalım. Yoksa kıskanıyor. Tamam tamam abine alırım ben bir şey. Hemen arkadaşlar şöyle gidelim. Merhaba abi merhaba merhaba. Biz bir oyuncak alacaktık ya.
Hangi tarz bir oyuncak istersin kardeşim?
Abi vallahi ben hangi tarz oyuncak isterim? Sen neler seviyorsun kızım? Vallahi baba ben neyi seviyorum biliyor musun? Baba ben köpek seviyorum, inek seviyorum, her şeyi seviyorum. Ha hayvanları seviyorsun yani. Hayvanlar tarzı oyuncaklarınız var mı?
Tam da sağ tarafınızda oyuncaklarımız var.
Sağ tarafta mı? Aa burada. Aa köpek var çok güzel, alalım mı kızım? Hayır baba ben tavşan istiyorum. Köpek benim abimi alalım. Tamam tamam abini alalım o köpeği. Hem köpek alıyoruz hem de tavşan. Hadi bakalım ne kadardı bunlar abi?
Toplam borcun 50 altın.
Evet çocuklar, 5 artı 5'in kaç olduğunu öğrendiniz. Bu iki matematik dersimizin daha sonuna geldik.
Hocam ya.
Hocam boğazım geliyor.
Ne anlamadım.
Boğazım geliyor hocam. Hocam babama gel.
Ne? Ne oluyor oğlum sana? Bekle, babanı arıyorum. Hemen Sakar bebeği aramam lazım. Hemen şöyle arayayım. Tamam çalıyor çalıyor çalıyor. Alo.
Efendim ne oldu öğretmenim?
Hemen gelmen lazım. Oğluşa bir şeyler oldu. Boğazını hissetmiyor falan diyor. Yere yattı şu an baygın şekilde.
Ne? Yabancı şekilde mi? Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Bekle beni orada.
Tamam gelin, hızlı olun, ambulansı aradım.
Tamam tamamdır tamamdır, hemen geliyorum. Ne oldu oğlum sana? Ne oldu oğlum sana? Geliyorum. Hemen gitmem lazım.
Hey buraya bakın. Bunun fiyatları nasıl ödenecek?
Öderim daha sonra abi, kalsın şimdilik. Allah! Koş kızım, sen de gel, sen de gel. O abi de bir şeyler oldu. Hemen arkadaşlar gidelim şu çocuğumuza bakalım. O geldim oğlum, geldim geldim. Arkadaşlar oğluşa ne oldu ya acaba? Kim bir şey yaptı buna? Gitmiş bazı falan yaradı, bayıldı falan dedi arkadaşlar. Hastaneye kaldıracaklar herhalde. Geldim oğlum geldim. Sakin ol. Hemen arkadaşlar gidelim şöyle. Acaba hangi hastane ya? Merak ettim vallahi arkadaşlar. Neyse hızlı gidelim şöyle. Geldim hocam, geldim geldim. Koştum koştum koştum. Geldim oğlum. Heh, nerede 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 öğretmenim?
Sol tarafınıza.
Burada mı? Oğlum ne oldu sana?
Babacığım ambulans ara joker yaptı.
Şoker mi yaptı? Vay şoker vay. Ne yaptı oğlum sana?
Babacığım bir iksir attı kaçtı.
Of ya of ya. Kesin zehirleme iksiri attı buna. Ambulans geliyor mu?
Evet evet geliyor.
Tamamdır, bekleyelim ambulansı bari.
Evet doktor bey, hemen gidiyorum, bekleyin, hastaneye getireceğim. Hemen arkadaşlar gidelim şöyle. Oha ne olmuş bu doyu oğluşa ya? Oğluşa çok kötü durumları var. Hemen gitmemiz lazım, hemen gitmemiz lazım. Ambulans seslerini de açtım. Ya koş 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 koş. Hadi bakalım, daha hızlı daha hızlı. Ne kadar yavaş gidiyor bu arabada ya. Şöyle hızlı olmamız lazım. Yavaş gitmesine bakmayacağız. Gideceğiz vallahi, yapacak bir şey yok. Hemen şöyle gidelim. Tamamdır. Yetişeceğim yetişeceğim. Geliyorum oğluş, geliyorum. Evet sonunda geldim geldim. Tamamdır. Yetiştim galiba. Hemen çocuğu ambulansın içine koyup hemen gitmemiz lazım. Yoksa arkadaşlar ölecek oğluş. Hemen gidelim şöyle. Tamamdır, yetiştim yetiştim. Çıkardı çocuğu, çıkardı çocuğu. Geldim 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 geldim.
Hadi oğlum dayan biraz daha, dayan biraz daha. Bir şey olmayacak sana. Hadi bekliyorum seni kapıda. Allah'ım yarabbim hala uyanmadı ya. Ne yaptı sana Joker, ne yaptı ya? Doktordan da haber bekliyorum girmek için. Doktor da hala bakıyor, muayene ediyor.
Sakin olun efendim, sakin olun. Bizim müdürümüz kesinlikle bunu iyileştirecektir.
Nasıl iyileştirecek, nasıl iyileştirecek? Oğlum hala uyanmadı. Görüyorum buradan.
Belki uyanmıştır yani, içeri girebilirsiniz.
Tamamdır, bir içeri girmek istiyorum ben. Merhabalar müdürüm.
Merhabalar merhabalar.
Nasıl durumu yani, kötü mü?
Durumu şu anda kötü. O yüzden büyük bir miktar para vermeniz lazım.
Paramı vermem lazım. Ne kadar vereceğim oğlum için?
Toplam borcunuz 10.000 dolar.
Ne? 10.000 dolar mı? Nasıl Nasıl bir kötü bir hastalığı var şu an oğlumun?
Şu anda çok kötü bir hastalığı var. Bu hastalığı yenmesi için o ilacı satın almamız lazım. O yüzden bu parayı 2 gün içerisinde bulun. Yoksa oğluş ölebilir.
Ne? Ölebilir mi? Of oğlum tamam, bekle beni burada. Alıp geleceğim parayı, tamam mı? Sakın lütfen bak kendini kaybetme. Ölme. Arkadaşlar tamamdır doktor bey. Hemen parayı bulup gelmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Siz iyi bakın benim oğluşuma.
Tamamdır, onları biz göz altında yapacağız. Siz para getirdiğiniz gibi ilacı da getireceğiz biz.
Tamamdır doktor bey. Bir gün içinde getireceğim size parayı. Siz rahat olun. Hemen arkadaşlar gidelim de şu parayı bulalım ya. Bekle oğlum, geliyorum hemen. Geliyorum, rahat ol sen. Hadi bakalım arkadaşlar, çıkalım artık buradan. Ben şimdi bu parayı nereden bulacağım arkadaşlar? 10.000 doları ben nereden bulabilirim? Gidip mafyadan istesem mafyayla aramız olacak. Of ya, bir türlü arkadaşlar bir yerden bulacağız bu parayı. Of.